Efendim merhaba, Daldan Dala Tarihe hoş geldiniz. Ben Deniz Orçun Gül. Nihayet yeni bir Daldan Dala Tarih videosunda buluştuk ve buluşmak nasip oldu yine bu hafta. Bu hafta sizin için yine güzel bir konu belirledim. Bu konu, yani bu hafta konuşacağımız konu, uygun gördüğüm, konuşmayı uygun gördüğüm konu biraz da kendi alanımla da ilgili. Biraz Osmanlı denizcilik tarihine bakmak isterim. Sizlerle bakmak istedim sizlerle birlikte. Özellikle on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı donanmasındaki yelkenli tipleri üzerine biraz konuşmak ve hasbihal yapmak istedim. Bildiğiniz üzere denizcilik tarihi çalışıyorum. Yani doktorada da denizcilik tarihi çalıştığım için biraz daha yakın olduğum bir alan. Onun için daha çok Osmanlı deniz tarihi ve denizcilik tarihi üzerine konuşmayı seviyorum. Ya da Türk denizcilik tarihi kapsamında da konuşmayı çok seviyorum. Bu hafta da bu eksende bir konu belirlemek istedim. Ve keyifli bir araştırma ve inceleme konusu seçtim. Osmanlı döneminde aktif bir şekilde kullanılan yelkenli gemi türleri üzerine konuşmak istedim. İfade ettiğim gibi videonun başında da. Özellikle bu videoda anlatacağım dönem, yani dönemsel bir aralık belirleyecek olursam bin sekiz yüz yirmi üç ile bin sekiz yüz elli üç yılları arasındaki Osmanlı donanmasındaki yelkenli gemileri incelemeyi uygun gördüm bu videoda. Bu video kapsamı içerisinde. Yani bahsettiğim bütün bu yelkenli gemi türlerini ve videonun sonunda de daha da detaylandıracağım işte Osmanlı donanmasındaki bu yelkenli gemi türleri, ne kadar gemi var adet sayısı olarak, işte ne amaçla kullanılıyor, yıllar arası, yıllar arasında işte hangi yıllarda mesela ne kadar kalyon var ya da fırkateyn var ya da en çok fırkateyn mi görünüyor yoksa işte korvet mi görülüyor, guret mi görülüyor, bunları biraz daha detaylandırmak istedim. Onun için yıl olarak kapsam aralığı, videonun kapsam aralığı bin sekiz yüz yirmi üç ile bin sekiz yüz elli üç yılları arasını kapsamaktadır. Öncelikle bunu ifade etmek istiyorum. Bildiğiniz, bildiğimiz üzere on dokuzuncu yüzyıl denizciliği içerisinde özellikle buharlı geminin olmadığı yıllarda buharlı gemilerin askeri amaçla ya da nakliye amacıyla denizcilikte aktif bir şekilde kullanılmadığı yıllarda yelkenli gemiler çok önemli bir figür olarak karşımıza çıkıyor. Ve tabii ki Osmanlı Devleti içinde, Osmanlı İmparatorluğu içerisinde de, Osmanlı denizciliğinde de aktif bir şekilde kullanılıyor bu yelkenli gemiler efendim. Peki bu yelkenli gemi çeşitlerine bakacak olursak neler var bu yelkenli gemi çeşitleri içerisinde? En çok kullanılan yelkenli gemi türü kalyon. Sadece Osmanlı donanmasında değil, bu dönem Yani bütün dünya üzerindeki donanmalarda da, bütün dünya denizciliğinde de aktif olarak, yelkenli gemi denildiğinde aktif olarak kullanılan türlerden birisi olarak karşımıza çıkıyor. Kalyon tipi yelkenli gemiler. Yelkenli gemilerin en büyüğü ve en savaşçısı olan kalyonlar bu diğer yelkenli gemilerle karşılaştırıldığında en ağır ve gerçek anlamdaki yüksek gemilerdir. Kalyon kelimesini tarihte ilk defa aslında on beşinci yüzyılın başlarında Venedik kayıtlarında görüyoruz biz. Ve kalyon olarak da geçmiyor aslında bu kayıtlarda, galleon olarak geçiyor. Aslında Venedik kayıtlarında görmemiz biraz da bizi şaşırtmıyor. Çünkü Venedikliler bildiğiniz üzere on beşinci yüzyıl dünya denizciliğini etkili bir şekilde etkileyen bir unsur, etkileyen bir faktör aslında Venedikliler. Venediklilerin nasıl denizci bir millet olduğunu biliyoruz yani. Göz önünde bulundurursak bu bilgi aslında çok da şaşırtıcı bir bilgi olarak karşımıza çıkmıyor. Ancak ilginç bir detay var. İlginç bir şekilde bu yüzyıldan sonra kalyon kelimesi, yani galleon kelimesi terimi kısa bir süreliğine sanki ortadan kayboluyor. Hatta harp bu kavram yerine, kalyon kavramı yerine daha çok hattı harp gemisi, yani Ship of the Line ya da savaş gemisi, Man of War gibi tabirler kullanılıyor. Kullanıldığını görüyoruz biz kaynaklarda. Bu şekilde belirtiliyor. Ama tabii ki kısa bir süreliğine kaybolduğunu belirtmiştim. Daha sonraki süreçteki yine tarihi belgelerde kalyon kelimesine ve karyon terimine çok sık rastlıyoruz. Kalyon tipi gemilerin biraz özelliklerini detaylandıracak olursam, kalyon tipi gemiler ticaret gemilerinden en önemli farkı bu tip gemilerin daha çok toplarının bordalara konması. En önemli farkı bu. Doğal olarak da topların aktif bir şekilde kullanıldığı gemiler olduğu için daha çok askeri terminolojide, savaşlarda çok fazla kullanılan terim, kullanılan yelkenli gemiler olarak karşımıza çıkacak kalyon tipi gemiler. Şimdi bu kalyonlar topların yerleştirildiği güverteleri, güverteleri açısından da değerlendirilebiliyor mesela. Bir sınıflandırma biçimi olarak mesela topların yerleştirildiği işte ambar adı verilen güverteler var kalyonlarda. Mesela iki ambarlı kalyon ya da üç ambarlı kalyon olarak da tanımlanabiliyor. Mesela üç ambarlı kalyon özellikle bazı savaşlarda lider konumunda kullanılıyor. Genellikle üç ambarlı kalyonlar.
Tabii ki Osmanlı'da bir takım savaşlarda bu kalyon tipi yelkenli gemileri çok etkili ve aktif bir şekilde kullanıyor. Örneğin Navarin'de, hem Navarin'de hem de Kırım Savaşı'nda Osmanlı donanmasının en büyük deniz gücünü kalyonlar teşkil ediyor. Örnek verecek olursam. Yani Osmanlı donanması için özel bir gemi türü, özel bir gemi sınıfı içerisinde değerlendirilebilir kalyon tipi yelkenliler. Başka bir ikinci yelkenli sınıfına bakacak olursak, yeni bir yelkenli tipini inceleyecek olursak Osmanlı donanması içerisinde de var olan fırkateynler karşımıza çıkıyor. Fırkateyn bu gemi türü, yani fırkateyn adı verilen bu yelkenli gemi türü on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında ortaya çıkıyor ve bizim de karşımıza çıkıyor. Kalyonlardan biraz daha küçük olmaları sebebiyle birçok askeri hizmette vazgeçilmez olarak kullanılan bir savaş gemisi olarak, savaş gemisi olarak karşımıza çıkmakta fırkateynler. Aslında klasik bir fırkateyn, biraz detaylandıracak olursam, üç direkli ve tek ambarlı top taşıyan bir gemi. Dediğim şekilde kalyonun biraz daha küçüğü gibi düşünün. Yani zaten bu video içerisinde ilerleyen gemileri, gemi tiplerini de anlattığımda biraz daha anlayacaksınız ki bu sanki istemeyerek oldu tabii bu. Ama bu gemi tipleri, yelkenli gemi tipleri sanki kalyondan gittikçe böyle küçülecek. Daha büyükten küçüğe doğru sıralamış oldum sanki bu gemileri detaylandırırken. Bunu da bir anekdot olarak şimdiden paylaşayım sizle birlikte. Ama kalyon fırkateynler, fırkateyn tipi yelkenli gemiler kalyonlardan ayrılan, ayrılan önemli bir özelliği var. Zaten daha çok, en çok kullanım alanına baktığımızda da kalyonlardan bu özelliğiyle ayrıldığını görüyoruz fırkateyn gemilerinin. Fırkateynler savaşlarda en önemli görevi, yani savaşlarda üstlendikleri en önemli görev fırkateyn tipi yelkenlilerin seyir halinde olan ana donanmanın etrafında dolaşarak gözetleme yaparlar. Yani tabiri caizse fırkateynler bir keşif gemisidir efendim. Onun için savaşlarda genellikle düşmanla ilk karşılaşan gemiler genelde fırkateyn yelkenlileri olur. Fırkateyn gemileri olur. Ana donanmanın güvenliğini sağlarlar sadece. Bir keşif gemisi olmanın ötesinde aynı zamanda ana donanmanın çevresinde dolanarak, çevresinde keşif harekatı gibi gez-, dolanarak sürekli ana donanmanın da güvenliğini sağlarlar. Mesela ana donanma bir limanda yatıyor. Ana liman, ana savaş öncesinde ordunun ana donanmasını bir limanda demirledin, duruyor.
Emniyet şeridini, donanmanın emniyet şeridini fırkateynler oluşturur. Yani herhangi bir tehditten, herhangi bir tehlikeden ya da bir ani baskın düşman saldırısından ana donanmayı korur. Fırkateynlerin en önemli görevi budur efendim. Fırkateynler Osmanlı'da da şekil itibariyle bin sekiz yüz kırklarda inşa edilen vapurlara ilham olacak. Bu nedenle de bazı vapurlara fırkateyn vapuru adı verilecek. Yani Osmanlı donanmasını da etkileyecek velhasıl kelam. Üçüncü tip yelkenli gemileri inceleyecek olursak, üçüncü tür gemimiz korvet gemileri. Korvet gemileri, korvet yelkenlileri veya üç direkli bir yelkenli gemi türüdür. Kalyon ve fırkateyinden daha küçük, hafif ve hızlı bir savaş gemisi olarak karşımıza çıkar. Tabii ki daha kalyon ve fırkateyne göre daha küçük ve daha hafif olduğu için daha kıvrak ve daha esnek bir şekilde kullanılabilecek savaş sahasında. Bu özelliğinden dolayı korvetler genelde savaş zamanları dışında tabii savaşlarda yani fırkateynlere ve kalyonlara destek olan bir görev özelliği var, görev dağılımı var. Bu bahsettiğim husus savaş dışında, savaşın dışındaki hususlarda daha çok korvetlerin en önemli görevi Akdeniz ve özellikle de adalar arasında Selanik, Preveze ve Karadeniz sahillerinde görevlendirilmek olacak. İşte bu bölgede nakliye amacıyla da kullanılabilecek korvet gemileri. Korvetler muharip sınıfındaki muharip sınıftan gelen gemilerdir. Örneğin Osmanlı donanmasında Navarin'de olduğu gibi hattı harp gemisi olmayıp savaşlarda onların yardımcısı pozisyonunda rol alırlar. Yani fırkateyn ve kalyonlara destek olan yardımcı gemiler olarak düşünebilirsiniz. Korvet tipi yelkenli gemileri efendim. Dördüncü yelkenli türüne bakacak olursak Brik adı verilen yelkenli gemi türü, Brik adı verilen yelkenli gemi türü bin altı yüzlü yılların sonlarında Avrupa'da ortaya çıkan ve sonraki yüzyıllarda hacmi genişleyen bir yelkenli gemi türü olarak karşımıza çıkacak. İki direkli ve her iki direğinin de kaba orta armalı, armalı ve tam serenli bir yelkenli gemi türü olarak karşımıza çıkıyor. Brik tipi yelkenliler. Özellikle üçüncü Selim döneminde Osmanlılar'da gemi listelerini incelediğimizde brik tipi yelkenlinin görülmediğini görüyoruz.
İlk kez bin sekiz yüz yirmi üç yılında tesadüf ediyoruz kaynaklarda, yani Osmanlı donanmasına dair kaynaklarda bin sekiz yüz yirmi üç yılında yılı ve sonrasındaki süreçte brig tipi gemilere rastlıyoruz. Bu tür yelkenli gemiler genelde küçük oldukları için daha çok yine Akdeniz ve adalar arası güvenliği sağlamak göreviyle görevlendirilirler ve bu amaçla kullanılmaktadırlar efendim. Beşinci tip yelkenli gemimize gelecek olursak Goret ya da diğer bir ismiyle Guret başka bir yelkenli gemi türü olarak karşımıza çıkıyor. Brig'den de küçüktür Goret adı verilen gemiler. İki direkli, hafif armalı, baş tarafı kaba sorta armalı Goretlerde tıpkı Brigler gibi üçüncü Selim döneminden sonra, üçüncü Selim devrinden sonra Osmanlı donanmasına katılan, yani başka bir şekilde ifade edecek olursam Osmanlı dönemi, Osmanlı modernleşmesi sürecinde Osmanlı donanmasına yan, bu Osmanlı modernleşmesinin önemli bir yansıması olarak karşımıza çıkacak olan gemilerdir Goret tipi yelkenliler. Osmanlı donanmasında Goretler ilk kez bin sekiz yüz yirmi yedi yılından itibaren donanma envanterinde görünmeye başlıyorlar efendim. Ve Goretler de yine öncesindeki süreçteki Brigler gibi Akdeniz'de görevlendiriliyorlar ve bu bölgeyle adalar arasında özellikle asayişi sağlamak üzere devriye gezmek göreviyle görevlendiren, görevlendirilen gemiler olarak, yelkenli gemiler olarak karşımıza çıkıyorlar efendim. Başka bir tip yelkenli gemi türü uskuralar. Aslında kırma bir yelkenli türü olarak karşımıza çıkıyor uskura tipi yelkenliler. Özellikle Alman, Amerikan orijinli bir yelkenli gemi türü olarak karşımıza çıkan uskuralar, pruva direği, kaba sorta ve bütün seren yelkenlerine sahip ve grandisi, yani grandi derken grandinin ne olduğunu da anlatayım. Grandi geminin ortasında bulunan baştan ikinci direğe verilen isimdir ve sübye donanımlı <clears throat> olan iki direkli bir yelkenli gemi türü olarak karşımıza çıkıyor efendim uskuralar. Uskuralar dediğimizde yine küçük bir gemi sınıfı olarak nitelendirildiği için Akdeniz'de ve adalar arasında devriye gezmek amacıyla, genellikle güvenliği ve asayişi sağlamak amacıyla bolca, bolca önemli bir şekilde kullanılan, bu görevde kullanılan bir gemi tipi olarak karşımıza çıkıyor.
Bu gemilerin yapımı süratli ve masrafı da çok olmadığı için Osmanlı donanması içerisinde tercih edilen, başka sadece Osmanlı donanması içerisinde değil, bu dönemde on dokuzuncu yüzyılda başka devletlerin donanmaları içerisinde de oldukça tercih edilen bir gemi tipi olarak, bir yelkenli gemi türü olarak karşımıza çıkıyor yine uskuralar efendim. Başka bir yelkenli gemi türüne bakacak olursak koterler, yani kotra adı verilen yelkenli gemi türünü incelemek isterim sizlerle birlikte. on sekizinci yüzyılın ilk yarısında İngiliz donanmasında sıkça kullanılmaya başlayan, başlanan yelkenli gemi türü olarak karşımıza çıkan koterler çok amaçlı kullanılan bir gemi, bir yelkenli gemi türüdür. Peki bu amaçları nedir? Hangi amaçlarla kullanılır diye bakacak olursak özellikle filolara savaşlarda yardımcı olurlar. Keşif yaparlar, yolcu ve eşya taşırlar. Yani nakliye amacıyla da sıkça kullanılan bir gemi türüdür. Tek direkli olarak yapılan koterler, trinket yelkeni, maistra yelkeni, frok ve mizanapik yelkeni taşıyan civadralı gemiler sınıfında civadralı bir gemi türü olarak karşımıza çıkar. Koterlerde tıpkı uskuralar gibi kısa sürede inşa edilebilen ve gemiler oldukları için Akdeniz'de ve adalar arasında bolca kullanıldığı görülmektedir ve bazı durumlarda hatta Trablusgarp ve Tuna'ya bile gönderildiği olmuştur. Osmanlı donanması içerisindeki kullanımlarını incelediğimizde karşımıza bu durum çıkıyor efendim. Efendim yine ilginç bir yelkenli gemi türünü inceleyecek olursak bir başka farklı bir yelkenli gemi türü şarope. Yani on dokuzuncu yüzyılda karşımıza çıkan bir başka yelkenli gemi türlerinden bir diğeri de şarope gemileri olarak karşımıza çıkıyor. Şaropeler daha çok iki direkli bir yelkenli gemi türüdür. Küçük, hafif ve ambarsız gemilerdir şarope tipi yelkenliler. Brig'den de küçüktür ancak ateş gemisinden büyüktürler. Küçük ve hafif yelkenli sınıfında olan bu gemi Osmanlı denizciliğinde en çok, daha çok Tuna Nehri sahillerinde kullanılır ve bu gemiler daha çok işte İbrahir, Silistre, Rusçuk ve Vidin takımı olarak da bilinmektedir. Şaropeler hiçbir zaman donanmanın ana unsuru olamamışlardır. Tahmin edeceğiniz üzere daha çok işte nehir bölgesinde, Tuna Nehri bölgesinde kullanılmıştır. Zaten Osmanlı donanması içerisinde de ifade ettiğim gibi. Yani ne Navarin'de var ne de işte sonraki dönemde Rusya ile yapılan, Rusya ile Osmanlı Devleti arasındaki savaşlarda etkili bir şekilde muharip gemisi gemileri arasında adı geçiyor şarope tipi yelkenlilerin.
Şarope tipi gemiler küçük oldukları için sadece lojistik değere sahip oldukları söylenebilir. Yani askeri bir değer ve karşılığı yok aslında bu tarz gemilerin. Ama özellikle de onların tamam bu özelliği onların tamamen değersiz olduğu anlamına da gelmesin sizin aklınızda. Yani askeri amaçla kullanılmayan bir yelkenli olduğu için değersiz değildir tabii ki şarope tipi yelkenliler. Mesela bir arşiv kaynaklarını incelediğimizde bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında Osmanlı Devleti'nin çeşitli tersanelerinden yirmi altı adet şarope tipi yelkenli gemi yapılmasına dair emir verildiğini görüyoruz. Dönem dönem sarayı tarafından böyle bir emir verilmiş. Yani şarope gemileri de tamamen şarope tipi yelkenliler de tamamen böyle hafife alınacak, küçük görülecek, askeri amaçla kullanılmadığı için küçük görülecek bir gemi tipi değildir. Gayet de önemli vazifeler üstlenir. Özellikle nakliye amacıyla olmak üzere, başta nakliye amacıyla olmak üzere önemli vazifeler üstlenir ve Osmanlı donanması içerisinde de çok önemli görevler üstlenmiştir efendim. Başka bir tip yelkenli tipine bakacak olursak çekreve tipi gemiler ya da diğer bir ismiyle çekereve tipi yelkenliler yine Osmanlı donanması da başta olmak üzere on dokuzuncu yüzyıl donanmalarında güçlü ve etkili bir şekilde kullanılan gemi, yelkenli gemi türlerinden birisi olarak karşımıza çıkar. Yardımcı bir gemi türü gemi türüdür yine çekreve gemileri ve daha çok nakliye amacıyla kullanılırlar tabii ki. Tersanelere daha çok kereste taşınmasında yardımcı olurken orduya işte Tophane ya da Cebehane-i Amire'ye, işte e, Osmanlı Osmanlı Devleti için söylüyorum, gerekli olan yiyecek, içecek, kömür ve tabii ki ilk başta da ifade ettiğim gibi kereste taşımacılığında ve çeşitli eşyaların ve ihtiyaç malzemelerinin taşınmasında önemli görev olan gö-, önemli görev alan gemi tiplerinden birisi olarak karşımıza çıkıyor. Çekreve tipi yelkenliler. Bir de kereste gemileri vardır efendim. Kereste gemileri zaten adından da anlaşılacağı üzere iskelelerden tersanelere kereste taşımaya yarayan, bu amaçla kullanılan gemilerdir. Peki Osmanlı'da bu gemi çeşitlerini, Osmanlı'da da kullanılan bu on dokuzuncu yüzyıl yelkenli gemi çeşitlerini anlattıktan sonra bunların sayıları ne kadardı diyerek şöyle biraz analiz yapmak gerekirse bin sekiz yüz yirmi üç ile bin sekiz yüz elli üç yılları arasını kapsayan, tabii ki videonun başında da ifade ettiğim gibi. Bunu merak ederek inceleyecek olursak Osmanlı'da bin sekiz yüz yirmi üç ile bin sekiz yüz yirmi yedi yılına kadar Yani bin sekiz yüz yirmi üç ile bin sekiz yüz yirmi yedi arasında kalyon, fırkateyn ve korvet ve brik tipi gemiler görülüyor daha çok. Yani dört tip gemi var aslında yelkenli gemi olarak. Kalyon, fırkateyn, korvet ve brik tipi gemiler bunlarda. bin sekiz yüz yirmi yedi yılında bu gemi türlerine bir tane daha gemi çeşidi daha ekleniyor. O da Goret tipi bir gemi ekleniyor. bin sekiz yüz yirmi yedi yılında. bin sekiz yüz yirmi sekiz yılına geldiğimizde efendim donanmada Goret, Uskuna ve Koter'de görülmeye başlıyor bu süreçte. Hatta ilk kez Koter tipi yelkenliği Osmanlı donanmasında bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında görüyoruz. Efendim bin sekiz yüz otuz iki yılına gelindiğinde ilginç bir şekilde Osmanlı ordusundaki Goret ve Uskuna sayısının sıfıra indiğini görüyoruz. Yani birkaç yıl önce Goret ve Uskuna görürken Osmanlı donanmasında bin sekiz yüz otuz iki yılında sıfıra iniyor. Artık sattılar mı ne yaptılarsa o konuda bir bilgim yok. Onu bilmiyorum. Ancak Koter sayısı bin sekiz yüz otuz iki yılında ikiye çıkıyor. Bu da önemli bir bilgi, önemli bir anekdot olarak ekleyeyim bu bilgiyi de. bin sekiz yüz otuz iki yılına geldiğimizde Osmanlı donanmasındaki gemi sayısının ciddi oranda arttığını görüyoruz. Ciddi oranda arttı derken neyi kastediyorum? Hem gemi çeşitliliği açısından, işte bu saymış olduğum bütün yelkenli türlerinde gemi Osmanlı donanmasında bulunduğu bir yıl bin sekiz yüz kırk iki yılı, hem de Osmanlı donanmasında elli beş tane yelkenli gemi tipi görülüyor bu yıl içerisinde. elli beş adet gemi görülüyor yani bin sekiz yüz kırk iki yılında. Bunlardan on üç tanesi kalyonken on yedi tanesi fırkateyn, dokuz tanesi de korvetten oluşuyor efendim. Aslında Osmanlı donanması içerisindeki gemi sayısı olarak, yelkenli gemi sayısı olarak incelediğimizde en fazla yelkenli geminin görüldüğü yıl bu yıl değil. Yani tabii bin sekiz yüz yirmi üç ile bin sekiz yüz elli üç yılları arasını kapsayarak söylüyorum ben bunu. En çok geminin görüldüğü yıl bin sekiz yüz yirmi altı yılı. bin sekiz yüz yirmi altı yılında efendim altmış iki adet yelkenli gemi var Osmanlı donanması içerisinde. Aslında gemi sayısının en fazla olduğu yıl bu yıl, ancak gemi çeşitliliği açısından çok az. Yani bin sekiz yüz yirmi altı yılında yirmi sekiz adet korvet tipi gemi var mesela. Ki bu yirmi sekiz rakamı bu saymış olduğum, e, gemi tipleri, hani gemi tiplerini saymıştım ya, onlardan bir tane gemi tipinde ulaşılabilecek en fazla sayı. Mesela yirmi sekiz tane korvet, mesela işte kalyon yok. otuz tane kalyon olmamıştır hiçbir şekilde Osmanlı donanması içerisinde. Tabii ki yine kapsam, o yılları, yılları kapsayan kapsam aralığı içerisinde değerlendiriyorum.
Yani yirmi sekiz adet korvet sayısı bir gemi türünün ulaştığı en fazla ulaştığı sayı olarak da karşımıza çıkıyor. Bunu da bir anekdot olarak belirtmek isterim. Yani bin sekiz yüz yirmi üç ile bin sekiz yüz elli üç yılları arasında Osmanlı donanmasındaki ortalama yelkenli türü açısından değerlendirdiğimizde en fazla karşımıza çıkan yelkenli türünün fırkateyn ve korvet ağırlıklı olduğunu da gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Böyle de bir analiz yapabilirim efendim. bin sekiz yüz yirmi üç ile bin sekiz yüz elli üç yılları arası, aralığında değerlendirdiğimde, arasını değerlendirdiğimde. Bu hafta Osman on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı denizciliğinde özellikle yelkenli gemi türleri ve bu yelkenli gemi türlerinin sayıları ve hangi amaçla kullanıldıkları üzerine kıymetli bir daldan dala tarih sohbeti yaptık. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Bu arada videoların beğeni sayısı çok az ve kanala abone sayısı da çok az. Lütfen izlediğiniz videoyu beğenmenizi ve abone olmanızı tavsiye ediyorum. Böyle güzel videolarda buluşmamız için bu videoların devamını, devamının gelmesi açısından ve sizin de bu videoları kaçırmamanız açısından beğenmeniz ve abone olmanız çok önemli efendim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecek haftalarda yeni konularda görüşmek üzere. Sevgilerimle, saygılarımla esenlikler diliyorum efendim.